Sevgili seyirciler, Eğrisiyle Doğrusuyla Her Telden Her Dilden programının bugünkü konukları Büyük Birlik Partisi Isparta İl Başkanı Sayın Şener Taşören ve Büyük Birlik Partisi Yalvaç İlçe Başkanı Sayın Ersin Ulusoy konuğumuz. Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Başkanım siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sağ olun.
Başkanım, geçtiğimiz ay 7 Eylül Pazartesi günü düzenlenen teröre lanet yürüyüşü devamında HDP il binasının ateşe verilmesinin sonrasında sizin verdiğiniz bir mücadele var. Bu mücadele olayların büyümesini önlemişti. O gece yaşananlar hakkında kısaca, kısaca bir bilgi alabilir miyiz?
Tabii ki öncelikle Büyük Birlik Partisi seçime girip çıkan bir parti değil. Bizim manevi değerlerimiz var, bir Alperen ocaklarımız var. Bu ocaklarda gençlerimizi yetiştiriyoruz. O günkü süreçte hem polisimizi hem Isparta halkımızı koruma amacıyla oradaki gençleri galyana getirmemek için mücadele verdik. Ben isterdim ki milliyetçi geçinen diğer partilerdeki arkadaşların da orada bulunup olaya müdahale etmesini isterdim ama biz elimizden geldiği kadar hem polisimize hem halkımıza gençlerimizin de galyana gelmemesi için çok mücadele verdik. Bundan da çok mutluyuz. Bizim Alperen ocaklarımızda gençlerimiz eğitim alıyorlar. Aile eğitimi, İslami yönde. Buradan sesleniyorum bütün gençlerimize, bizleri bulsunlar. Alperen ocaklarında gençlerimizin eğitimi için.
Başkanım, sizi daha önce tanıdığım kadarıyla herhangi bir siyasi oluşumun ya da siyasi partinin içerisinde görmedik. Büyük Birlik Partisi'ne ilçe başkanı oldunuz Yalvaç'ta. Neden? Neden Büyük Birlik Partisi?
Milliyetçiliyiz. Milliyetçiyiz. O var. Şimdi kendini yenilemeye, toparlamaya çalışan bir parti. Doğrunun yanında olan parti. Yapılan aksaklıklara korkmadan cesurca cevap verebilen parti. Ve neticede Muhsin Başkanımdan şehit gelen bir yadigar. Bu sebeple onu istedik. Diğer partilerden ve diğer kuruluşlardan çok fazla talep oldu bize. Zaman zaman. Fakat bizim için en uygun olanı Büyük Birlik Partisi'ydi. Hem görüş açısından hem buradaki insanların dürüstlüğü ve ideallerinin, yollarının doğru olması açısından. Teşkilat yoktu. Epey zamandır Yalvaçlıyım. Teşkilat kurulması gerekiyordu. Şener Başkanım'la karşılaştık, anlattı, etti. Şimdi doğru olan bir şeyi orada canlandırmak, Tekrar orada bir birlik oluşturmak ve oradaki insanları oraya kazandırmak daha mantıklı geldi bana. Hazır kurulmuşundan, kurulmuş olup da işlev görmemesinden, orada kurulmuş olan partilerin kendi içerisinde birbirine düşmektense bu partilerin büyük birliğin kardeşliği istemesi, insanları birleştirmeyi istemesi, gençleri toparlamayı, bir eğitim vermesi, siyasetten daha çok insanlara önem vermesi beni cezbetti. Bu sebeple Büyük Birliği istedim.
Daha önceden de zaten Büyük Birlik Partisi'nin orada bir ilçe teşkilatı vardı ama çok da aktif değildi. Sizin bu dönemde bir aktifleştirme çabalarınız var. Hatta Genel Başkan açılışa da geldi. Bu konuyla ilgili birkaç şey alsak.
Büyük Birliğin teşkilat binası ben 10 senedir bulamadım. Yok. Önem vermediler. Teşkilat binasının olup da içerisinin boş olması. Yani teşkilat binası kurulmadı ki içerisine biz gençlerimizi alalım, insanlarımızı çekelim, cezbedelim bunlarla. İlk etapta teşkilat binasını kurmaya çalıştık. Bunlar oldu ve onları birleştirmeye çalıştık. Şu anda teşkilat binamız bitmek üzere. İçerisindeki bizim istediğimiz şekilde dekoru. Yaklaşık 5 gün oldu genel başkanımız geldiğinden beri. Bu 5 gün içerisinde 50 tane Alperen gencimizi kattık içerimize. Ve şu anda kendi istekleriyle geliyor insanlar. Yani biz insanlara gidip kapı kapı dolaşıp teklif etmiyoruz. Gelin bize katılın demiyoruz. Biz şuyuz da demiyoruz. Geliyorlar insanlar, bize bakıyorlar. İlk önce bizi bir süzüyorlar, yaşantımıza bakıyorlar. Bu insan nasıl yaşıyor? Bu insanın düşünceleri nelerdir? Bizi bildikleri için partiyi biliyorlar. Ve şu anda da 5 gün içerisinde 50 tane Alperen genç ve 20 tane de üyemiz var. Ki bunun bir 50 günü, bir 5 senesi veya orada kaldığı müddetçe Büyük Birlik Yalvaç'ta bayağı bir güzel teşkilatlanacak.
Eski Belediye Başkanı Sayın Tekin Bayram da Genel Başkan'ın açılışa geldiği gün oradaydı.
Evet.
Şimdi söylentilere göre Tekin Bayram Bey'in Büyük Birlik Partisi'ne katılacağı yönünde bir duyumlarımız var. Bu konuda ne diyeceksiniz?
Gazeteciler haber yapıyor. Bazen internet sitelerinde o Çınaraltı haberi normal yayınladıklarına baktık, var. Öyle bir düşünce, söylenti yalnız var. Fakat direkt olarak bize ve bizim üstlerimize, başkanlarımıza olarak bir talep yok. Ama gelirse biz bütün herkese açığız. İyisiyle, kötüsüyle. Orası düzgün bir yer olduğu müddetçe zaten seçecektir kişiler. Kendi zihniyetlerine uyar veya uymaz. Ama neticede birçok Kişi olsun veya partiden olsun herkes gelebilir. O amaçla yapıldı. İnsanları toplama amacıyla. Ama bunun yanı sıra tabii ki biz kendisinden fiili olarak kalkıp da bir söz duymadık, bir talep duymadık gelelim diye. Ama olabilir. Tekin Bayram eski siyasetçidir. Birçok hizmetleri olmuştur Yalvaç'a. Seveni de vardır, sevmeyeni de vardır. Ama bizim için kişinin sevilip sevilmemesinden daha ziyade kişinin bizi tercih etmesi. Fakat karar aşamasında bizde bir şeyimiz yok ilçe başkanı olarak. Onu bizim genel merkezimiz, Isparta İl Başkanımız, Şener Başkanım, onlar karar verecektir.
Büyük Birlik Partisi Yalvaç İlçe Teşkilatı olarak ilk yerel seçimde belediyeyi alacağınızı düşünüyor musunuz?
Büyük ihtimalle. Çünkü bizim insanımız partiden daha ziyade kişiye oy verir. Siz ne kadar iyiyseniz ve ne kadar size inandılarsa, o kişileri ne kadar dürüst davranırsanız, sizi bilirlerse, Büyük Birliğin oy potansiyelinin fazla olması önemli değil. Kişilerinin düzgün olması önemli. Bizim şu anda belediye başkanlığına aday olmamız için ısrar eden bir sürü arkadaşımız var. Ve bunlar bizim ne yapacağımızı bildiklerinden sebep istiyorlar. Ve biz eğer ki bu olaylarda belediye başkanlık seçimlerinde uygun görürse genel merkezimiz, başkanımız, biz buna girersek de zaten bizim maksadımız orada para kazanmak veya orada o koltuğa oturmak değil, proje üretmek. Biz insanlardan, halktan da proje isteyeceğiz. Ne yapabiliriz? Biz sizin çocuklarınıza nasıl bir istihdam sağlayabiliriz? Nasıl bir iş verebiliriz? Zaten bizim kendi bünyemizde yaptığımız projeler var. Fakat olacak ki o bizim küçümsediğimiz, hakir gördüğümüz bir insan dahi kalkıp da size bir proje sunabilir. O projeler değerlendirilecek çünkü Yalvaç'ın zaten geliri fazla. Yani Isparta'nın en büyük ilçesi ve geliri en fazla olan ilçesi. Ama bu gelir nerede kullanılıyor? Nasıl kullanılıyor? Bize bu lazım. Ve uygun görürlerse de tabii ki seçimlere, belediye başkanlığı seçimlerine gireceğiz ve büyük bir çoğunlukla alacağımıza inanıyorum.
Sayın Başkanım, ilçe başkanı sıfatıyla değil de Yalvaçlı bir vatandaş olarak şunu merak ediyorum şahsınızdan. Tekin Bayram Büyük Birlik Partisi'ne geçerse genel merkezde mi değerlendirilmesini arzu ederdiniz yoksa ilçe bünyesinde mi? Şahsi olarak soruyorum, bir vatandaş olarak.
Tekin Başkanım ilçede yeteri kadar görev yaptı.
Çok değerli bir siyasetçidir.
Bizim ona bir sözümüz yok. Yalnız halk ona son sözü söyledi. Şimdi halkın son sözü söylediği bir insanı biz tekrar belediye başkanı adayı olarak çıkarmak istersek zaten sonucu belli. Ama siyasetçi olarak genel merkezde çok büyük faydalar sağlayabilir.
Genel merkezde görmek daha çok hoşuma gider diyorsunuz.
Büyüklerimizin vereceği karar ama belediye seçimleri derseniz belli. Sonuç belli yani. Halk istemiyor. Bizde bir alakası olan bir şey değil yani.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Estağfurullah.
Ayağınıza sağlık. Sayın Başkanım, çok teşekkür ediyorum. Bizleri kırmayıp geldiniz. Ayağınıza sağlık. Değerli vakitlerinizi ayırdığınız için. Sevgili seyirciler, bir sonraki programda bir başka konukla tekrar buluşmak üzere. Bizleri takip etmeye devam edin.